Hani nasıl olacak, böyle arkadaş gibi mi olacağız, nasıl olacak, kendimi nasıl saydıracağım derken
Of dedi, ben niye bu botları giydim, sporla gelecektik falan. Burada donduk, o ayrı bir konu.
evliliğe bakış açısı ama tek kişinin değil, iki kişinin de evliliğe bakış açısıyla alakalı.
Evet. Ya bir de annen vardı, Halil vardı videoda. <laughs> Yine ben tabii duygulanıyorum. <laughs> Bayağı da şaşırdım açıkçası.
Benim de oldu.
Yani çok fazla bir izlenme aldı.
Elini kesmişsin.
Elimi kesmişler. <laughs> Herkes birbirinin her halini görüyor, sinirleniyoruz, yolda üzülüyoruz, şey yapıyoruz.
Güçlü bağlar kuruldu şu anda. <laughs> Evet. Ve onlar ağlıyorlar, biz de ağlıyoruz falan. Çünkü o psikolojiyi çok yakından tanıdığımız için.
Evet. Evet, çok ayrı bir şey ya. Çok enteresan bir durum var orada mesela.
Sadece okul değil ki, sadece atanmak değil, hayatınız boyut değiştiriyor.
Her şey değişiyor.
Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün yanımda Aslı var ve Kars'tayız. Biliyorsunuz çok uzun zamandır bu planları yapıyorduk ve bir araya gelmişken böyle bir hem sohbet hem soru cevap videosu çekelim dedik.
Aynen.
Hem benim kanalıma hem onun kanalına. Aslında daha önce çekecektik videoyu ama çok yoğun bir hafta geçirdik. Şimdi otobüslerine birkaç saat kaldı.
Evet.
Kars'tan Batman'a dönecekler. Dedik şöyle birkaç saati de bu şekilde değerlendirelim diye oturduk, bakalım videoları çekeceğiz. Şimdi çok heyecanlandım.
Evet. Instagram üzerinden zaten soruları almıştık.
Evet. Aynen.
İnşallah güzel olur. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Kendi kanalıma video çekerken daha rahatım şu an. Daha bir heyecanlandım.
Değil mi?
Yani konuk gibi oluyorsun ve hani sonuçta bilenler mutlaka vardır, beni de takip edenler, ama farklı bir kanala gelince böyle bir daha heyecanlı oluyor.
Konuk olmak heyecan. Evet. Evet. Evet ya, benim için de öyle.
Evet, herkese de merhabalar bu arada.
<laughs> Ben kendi videom olduğu halde heyecanlıyım şu anda.
Evet.
Öyle, o zaman başlayalım mı?
Olur.
Bakalım bir sorulara. Biraz yani KPSS ve öğretmenlikle daha yoğun geliyor tabii.
Hı hı.
Kim ilk önce atanmıştı? 2020'de Aslı Hoca, 2020'de Ezgi Hoca mıydı demişler.
Evet.
Evet, doğru.
Evet, ben 2020 Eylül ayında atandım. Batman'a atandım. Bu arada İngilizce öğretmeniyim. İlk defa görenler varsa Bursalıyım aslen.
Evet.
Kendimi tanıtıyor gibi oldu.
Tanıt bence, tanıt çünkü var tanımı.
<laughs> Evet. Aslen Bursalıyım. 2020 yılında da Batman'a atandım. İngilizce öğretmeniyim. Eylül ayında atandım. O şekilde. <laughs> Başka ne diyeyim bilemedim.
<laughs> Beni zaten biliyorsunuz 2021 Eylül'de atandım ben de Kars'a.
Tam bir sene sonra oldu.
Aynen, tam bir sene vardı aramızda ve ben onun videolarını izliyordum. İşte yani sen atandığında Batman'a taşınma videolarınızda ben ÖABT sınavına girecektim sanırım.
Hı hı. Ha, olabilir.
Eylül'ün 20'sindeydi ÖABT.
Evet evet. Çünkü bizim atandıktan sonra oldu sınav.
Aynen, size Eylül başıydı değil mi atanma durumları?
Aynen. Hatta ben o sınavları şeylere başvuru yapmıştım. Hani atanır mıyım, atanamaz mıyım falan diye ÖABT'ye ya da KPSS'ye.
Evet.
KPSS de olmamıştı hatta.
Aynen.
Öyle diyeyim. Aynen ertelendi.
Ertelendi işte, Temmuz'daydı 2020'de.
Evet. Aynen. Sonra işte sınavlara falan girmemiştim. Büyük ihtimalle o dönemdir aynen.
Evet, yani aynı zamanda çok farklı şeyler yapıyorduk. Ben bir yandan böyle stres içinde ders çalışıyordum.
Evet.
Onlar Batman'a taşınıyorlardı falan. O zaman ben takip ediyordum tabii videolardan. Benim de YouTube kanalım vardı ama o zamanlar paylaşım yapamıyordum çok yoğun ders çalıştığım için.
Evet.
Böyle ilginç bir durum oldu daha sonra bir sene sonrasında.
Aynen. Benim aslında 2018'den beri kanalım var. Üniversite sondayken açmıştım. Ondan sonra kanal hep devam ediyor ve hani artık öğretmenlik atandımla aslında bayağı kişi beni de tanıdı.
Evet. Hı hı. Evet, benim de oldu.
Bayağı da şaşırdım açıkçası. Yani çok fazla bir izlenme aldı. Hatta ben de senin videonu görmüştüm o şekilde.
Atandım videosu değil mi?
Atandım videosunu görmüştüm ve biraz nasıl tanıştığımızı anlatabiliriz aslında böyle.
O çok düşüyor.
Çünkü hani bilmeyenler oluyor.
Olur, aynen. O da merak ediliyor zaten.
Ben senin videonu, şimdi benim atandığım videom var ya, senin de var. Bunu izleyenler bunu da izliyor diye öneri çıktı.
Evet.
Yani senin videonu izleyenler bu videoyu da izliyor.
Hı hı.
Aa dedim dur bakayım hani nasıl bir videoymuş diye.
Doğru. Benzer konular üzerine olduğu için.
Aynen ona baktım. Annen vardı, Halil vardı videoda. Yine ben tabii duygulanıyorum. <laughs> Çünkü ben ne zaman atanma videomu da izlesem böyle duygulanıyorum.
Evet. Biz de sizinkini izlerken annemle onlar ağlıyorlar, biz de ağlıyoruz falan. Çünkü o psikolojiyi çok yakından tanıdığımız için gerçekten çok ilginç.
Evet. Evet, çok ayrı bir şey ya. Böyle inanamıyorsun falan. Sonra o videoyu izlemiştim ama sonra o videonu izledim. Abone olmamışım. Ondan sonra tabii doğal olarak karşıma çıkmadı kanalın senin benim, öyle oldu.
Evet, diğer videolar. Aynen.
Sonrası sende aslında.
<laughs> Ben de ilk sizin öğretmenlik tercihleriyle ilgili videonuza denk gelmiştim de belki ben de o zaman abone olmuş muydum?
<laughs> Yaz ayında.
Ne zaman abone oldum hiç hatırlamıyorum ama annem de izliyordu, bana gösteriyordu bak işte atanmış falan filan. Oradan izliyorduk. Daha sonra ben zaten geçen sene pandemide takip ediyordum sizi.
Hı hı.
Batman videoları falan ve çok yoğun çalışıyorlardı o zaman. <laughs> YouTube'da çok video geliyordu biraz da pandeminin etkisiyle.
Evet. Tabii tabii. Mesela bu sene az geliyor. Geçen sene pandemi, okul yok ve biz hani ilk defa Batman'a gelmişiz zaten.
Okullar kapalıydı. Hı hı.
Çevremiz de yok pandemi olduğu için bir çevre de oluşturamadık ister istemez.
Evet.
YouTube vardı zaten. Oraya içerik üretmek bizi moral olarak daha motive, yani daha iyi hissettiriyordu. Motivasyon sağlıyordu burada. O yüzden geçen sene YouTube çok aktifti gerçekten.
Evet. Evet.
Bayağı aktifti yani bizim.
Benim de tam tersi hiç aktif değildi.
Evet.
Şöyle sınavdan çıktım, puanımı aldım. Böyle evde oturuyorum ve hiçbir şey yapmıyorum. İşte atanmadığım için, henüz atama beklediğim için hiç içerik yoktu yani. Ya evde bir şeyler çekecektim falan.
Hı hı.
Öyle bir iki senelik bir boşluğum olmuştu.
Evet.
Artık Kars'a geldikten sonra tabii çok yoğun oldu.
Sonra
Sonra ben atandıktan sonra yine videoları izliyorum ya tabii böyle artık atandıktan <laughs> sonra bir şey yapayım dedim, mesaj atayım aynen.
daha. Hı hı.
Ondan önce böyle biraz anlamsız geliyordu. Ne yazacağım şimdi? Hani ben de atandım.
Hı hı.
Aynı zamanlarda bir de düğünümüz falan olmuştu.
Aynen.
Böyle çok benzer olaylar.
Evet evet. Bir hafta arayla düğün oldu.
Evet, böyle bir yazmak istedim. Instagram'dan mesaj attım böyle biraz uzun, hatta işte kendimi falan anlattım değil mi? Takip ediyoruz annemle diye.
Evet.
Öyle. Sonra ne oldu?
Sonra ben sana dönüş yaptım.
<laughs> Aynen.
Sonra hatırladım ben seni ama.
Evet.
YouTube kanalının adı yazıyor çünkü Instagram profilinde.
Yazmana çok sevindim filan dedin. Evet.
Aynen. Sonra girdim baktım, aa dedim ben bu videoyu izlemiştim. Oradan hatırladım.
Doğru.
Evet.
Sonra biz oradan konuşmaya başladık. Böyle ben o aralar şey yapıyordum.
Evet.
Ses kaydı çok atıyordum. Hatırladın değil mi?
Hı hı. <laughs> Evet.
Çünkü o kadar çok Instagram'da mesaj geliyor ki ister istemez hani işte atama durumuyla olanlar ya da böyle işte senin gibi de hani böyle yazıyorlardı. Sana da yazıyorlardır şu an.
Evet, evet.
Hani tanışıyorsun birileriyle, çok mesaj oluyordu. Bir de böyle ses kaydıyla dönüş yapınca sanki daha mı iyi oluyor bilmiyorum.
Daha samimi oluyor tabii yapınca.
Bazen daha iyi oluyor. Bir de çünkü hani bir ses kaydıyla bir dakikada cevap veriyorsun ama yazarak 5 dakika sürüyor.
Doğru.
Vakit kaybı. Sonra sana ses kaydı atmıştım. Sen sanırım ses kaydı atınca öyle bir oradan muhabbet ilerledi gibi hatırlıyorum ben.
Aynen. Evet, biraz konuştuk falan. Böyle yılbaşı zamanı geliyordu. Ben dedim Kars'tan bir şeyler göndereyim böyle.
Evet.
İçimden geldi yani.
O zamana kadar konuşuyorduk ama hep, evet.
Kars'ın meşhur. Evet evet, yeni yeni konuşuyorduk o zamanlar. Hatta işte eşinden Feyyaz'dan mesaj attım adres için. Hani sürpriz olsun diye.
Evet. Çok şaşırdım ama ona.
O da aynen. O da aslında zaten benim bahsimi duymuş. Bahsetmişti falan dedi. Verdi yani hemen adresi, telefonu. Ben de işte kaşar bal falan <laughs> gönderdim.
Evet. Onların videoları var kanı.
Kars'a özgü şeyler. Evet, çok güzeldi ya o video.
Çok, evet.
Heyecanlı açışlar falan. Elini kesmiştim.
Elimi kesmişti. <laughs> Ya ben şimdi kargo geleceğini bilmiyorum. Baktım kocaman bir kargo geldi.
Evet.
Hatta Feyyaz da bana bir şey almış. Onu ben zaten direkt açmamıştım orada.
Aynen. Kaldırdım ya, üstünde isim yazıyordu. Erzurum Transfer.
Aynen, Erzurum. Diyorum ki kim bana bir şey gönderdi. Sonra senin adını görünce ben şok oldum. Çok çok mutlu oldum.
Evet.
Yani hani böyle anneme falan diyorum çok ince düşünceli. Ya o kadar çok mutlu oldum ki anlatamam.
<laughs> Evet.
Hani bir de tanımadığın, yani tanımadığınız derken hiç daha önce görüşmediğiniz birinden böylesine bir jest gibi oluyor size.
Ay, İlginç bir durum oluyor aynen.
Çok mutlu olmuştum. Sonra işte ben sana bir şeyler gönderdim Batman'dan.
Aynen. Evet, yine yıl, evet, çok güzel. Yine getirmişler bak, Siirt fıstığı bayılmıştık o zaman da.
Öyle bir ha, afiyet olsun.
Şimdi yine geldi kahveler, fıstıklar.
Valla Kars kaşarı falan da her şey çok güzeldi.
<laughs> Aynen.
Ondan sonra
Ondan sonra tabii daha bir yakınlaşma oldu yani.
aynen ses kaydı, görüntülü konuştuk sonra seninle.
Sürekli evet. Evet evet, sürekli yani iletişim halindeydik. Öyle zaten bu hafta öyle bir hafta geçirdik ki <laughs> sanki bir yıldır kaç yıldır hani tanışıyormuşuz gibi böyle çok fazla anı da biriktirdik.
Evet. Çok. Aynen. Ya bir de şey olayı oluyor. Hani normalde mesela yine yazanlar oluyor, yine tanıştığım kişiler oluyor ama Ezgi'nin de kanalı olduğu için ister istemez sonra ben de zaten onu takip etmeye başladım.
Evet. Hı hı.
O bana yazdıktan sonra. Ondan önce takipteydim ama çok izleyemiyordum.
Evet evet, anladım. Hı hı.
Yani böyle yetişemiyordum.
Ya bir de konuşunca insan bir tık daha şey yapıyor.
Aynen konuşun.
Ayrı bir izliyorsun.
Tabii tabii. Konuşunca daha böyle bir izleyeyim. Ben senin o şeyi hatırlıyorum ama annenle Kars'a gelmenizi. O zaman bana yazmamıştın ama ben senin ara ara videoların düşüyordu benim.
Hı hı. Ha, evet evet, atanmış.
Çünkü hani benzer videolar olduğunda hep öneride çıkıyor.
Evet. Aynen.
Öyle arada bakıyordum.
Konular çok benziyor.
Anneni falan biliyordum mesela Dilşat teyze.
Evet.
Ondan sonra aynen.
Şey, tarz olarak da çok benziyor kanallarımız o yüzden. Vlog kanalı zaten.
Sonra işte nasıl oldu? Sonra görüntülü falan konuştuk. Hep birbirimize diyoruz işte hadi gelin görüşelim ya da böyle görüşmek istiyoruz.
Evet.
Hani öyle bir samimiyet oldu.
Merak da ediyoruz hani.
Aynen.
Tanışmak istiyoruz çünkü konuşuyorsunuz illaki yüz yüze tanışma isteği oluyor.
Evet.
Ve dediği gibi yani herkes yazıyor ama işte birbirimizin hayatlarını çok izleyebildiğimiz için Böyle daha yakın hissediyorsunuz.
Aynen. Heh, onu diyecektim tam.
Yani hiç mesela buraya gelince çok yabancılığı <laughs> çekiyor.
Hiç gelmedi. Ya çünkü evi biliyorum, işte videolardan her şeyi biliyorum.
Evet. Evet. Çok,
Büyük ihtimalle sen bize gelince de öyle olacak. Çünkü evet.
evet ya, çok ilginç geliyor ama bana bu durum değil mi? Böyle çok tuhaf yani.
Tuhaf, evet. Hayatını görüyorsun aslında o kişinin. Mesela anneleriyle konuştuk falan. Hani Dilşat teyzelerle buradan da selam söyleyeyim.
Evet. Onlarla da sürekli.
Hani böyle sanki tanıyormuşuz da daha önce öyle bir şey oluştu yani.
Ben de öyle sizinkilerle.
Güzel oldu bence. İyi ki de geldik. Sonra işte ara tatil olayı oldu. Ezgi bizi davet etti. Biz de gelsek mi gelmesek mi, online mı olacak falan derken geldik.
Evet. Online çok geç açıklandı.
Evet, çok geç açıklandı. Bir cesaret geldik. İyi ki de gelmişiz. Çok güzel günler geçirdik.
Çok çok gerçekten <laughs> ne demek?
Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Hani böyle şey evimizde gibi hissettik. Hatta dün akşam şey dedim böyle, ev arkadaşıyız gibi hissettim.
Evet ve şeyiz böyle çiftlerle beraber de çok şükür onlar da iyi anlaştılar. Böyle 5 gündür hiç ayrılmıyoruz böyle.
<laughs> Aynen.
Her saniye beraberiz ve çok değişik şeyler yaşadık mı?
Evet. Çok. Ya zaten onlar da yakınlaştı.
<laughs> Çok o yüzden çok aynen güçlü bağlar kuruldu şu anda.
<laughs> Herkes birbirinin her halini görüyor, sinirleniyoruz, yolda üzülüyoruz, şey yapıyoruz.
<laughs> Evet.
Çok komikti yani.
Aynen uzun yolculuk yaptık mesela böyle şey kaç saat dip dibeydik yani.
Aynen. Evet. Ya zaten şey, birisi ne demişler? Aynı evde kalınca, uzun yol yapınca, bir de ne bir şey yapınca, aynı masaya oturunca tanır mısın?
Evet. Tatilde. <laughs>
Hepsini yaptık.
Aynen.
Güzeldi yani, bilmiyorum, benim hoşuma gitti.
Çok güzel oldu aynen.
Böyle de bir tanışma hikayesi var aslında.
Evet. Bu soru anneannemden gelmiş. Öncelikle iltifat etmiş bize. Çok güzelsiniz kızlar diye. <laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Kars'a dair izlenimlerini öğrenebilir miyim demişim. Bunu sana sorayım bence.
Benim herhalde.
Evet.
Vallahi şöyle, ben Kars'ı senelerde çok merak ediyorum. Hani herkese de böyle diyordum işte Kars'a gitmek istiyorum. Çünkü hani buradaki tarihi yapı, tarihi kültürü beni böyle fotoğraflardan da herhalde, bir de bu Kars şey Doğu Ekspresi falan.
Evet. Kars çok popüler oldu ya bir de. Çok ön planda.
Aynen, çok merak ediyordum. Bir de buradan takip ettiğim birkaç kişi var. Mesela Selim Özgün falan vardı. Bir de birisi daha var.
Hı hı.
O sürekli Kars fotoğrafları paylaşıyor. Diyorum çok güzel mimariler, hani görmek istiyorum kazeti falan. <laughs>
Evet. Sen hani ilk sana yazdığımda da öyle demiştin. Ben Kars'a çok gelmek istiyorum ama hiç o taraflara gelemedim daha falan diye.
Evet. Evet. Evet, evet. Türkiye'de böyle hani birkaç şehri kafada belirledim. Çok şükür yakında bir tanesi daha olacak.
Evet. Evet.
O Kars mesela onlardan bir tanesiydi. Tabii en imkansızlarından bir tanesi. Çünkü Bursa'ya çok uzak bir şehirdi ama kısmet oldu. Ben çok beğendim bir kere tarihi olarak.
Evet.
Burada daha farklı bir kültür var ya, onu hissediyorsunuz. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Çok da keyifli bir şey aldık.
Evet. Biraz daha fazla vakit geçirsek daha güzel olurdu.
Evet.
Bir iki gün Kars'taydık. Daha sonra başka yere gittik.
Aynen.
Ama yine de hani bayağı en önemli yerlerini görmeye çalıştık.
Evet. Evet.
Sadece biraz tarihten dolayı şey Çıldır Gölü'ne falan gidemedik.
Evet.
Oralara gidebilseydik inşallah böyle kar yağarken daha kış bir zamanda gelirlerse Sarıkamış Kayak Merkezi'dir, Çıldır'dır.
Güzel olur.
Oralarında görünmesi gerekiyor gerçekten çok güzel çünkü.
Aynen.
Sonra işte ya bir de şey böyle hani Kars daha samimi hani küçük demeyeyim ya küçük aslında bakıldığında küçük bir şehir.
Hı hı. Küçük küçük aynen. Hı hı. Yürüyerek her yere gidiliyor.
Evet ya o ama o olayı çok güzel. Hani çoğu yeri gezebiliyorsunuz. Bilmiyorum hoşuma gitti.
Evet.
Böyle sakin, sessiz bir şehir. Çok soğuk bir şehir öncelikle onu söyleyeyim.
Evet. Ama sen kar da seviyorsun.
Karı da gördük. Ben kar çok seviyorum evet.
<laughs> Denk geldi.
Hatta o gece yağınca şok oldum. Bir saatte bu kadar kar oldu.
Evet.
Dedim Nisan ayındayız nasıl oluyor? Kar da görmüş oldum. Her şeyi yaşadık Kars'ta güzel bir şekilde.
Evet. Çünkü ben bütün bir kış kar şeyleri paylaşıyorum.
Aynen.
Hep böyle ifade bırakıyor yani güzel.
Evet.
Batman'a yağmıyor diyor.
İmreniyordum. Batman'a hiç yağmıyor. Bir kere mi ne yağdı işte.
Evet.
O gün bir tatil oldu.
Bizde kar tatili çok oluyor.
Sizde çok oluyor.
<laughs> Evet.
Ben artık hani böyle şey diyorum yeter artık kıskanmaya başlıyorum falan diye şey yapıyorduk ama güzel yani inşallah siz de bir Batman'a gelirsiniz.
Evet.
Öyle bir planlar da var ama ne zaman olacak o tabii bilmiyoruz bakalım tatile bağlı.
İnşallah buraya da. İnşallah bakalım. Değişik bir soru var. <laughs> Sorayım mı bunu?
Hı hı.
Atandığınız gibi evlenmek mi yoksa biraz tek yaşadıktan sonra evlenmek mi? Biraz garip geldi bu soru bana ama.
Hmm. Bir düşüneyim bir saniye. Yani şöyle evlenmek hani ne gözle evliliğe bakıyorsun? Bence bu biraz önemli bir durum. Ya da evlilikteki ilişkin nasıl eşinle birlikte? İkimiz de biz hani atandıktan sonra evlendik.
Evet ama hani öncesine dayanan bir ilişki olduğu için şöyle bir kural yoktu yani benim kafamda.
Hatta aynen. Ya birbirini
Atanacağım hemen evlenmem lazım gibi ya da daha öncesinde.
aynen. Ya şartlar ya da ne bileyim seni o durum zaten oraya getiriyor.
O biraz hı hı, karşınızdaki kişiyle alakalı bir durum.
Bir de aynen öyle. Yani hani bizim mesela kendi yani bilenler de vardı. Hani bizim öyle ilişkimiz şey değil işte birbirimizi kısıtlayalım, şunu yapalım. Hani zaten az çok sen de gördün.
Hı hı.
Ya bilmiyorum hani normal arkadaş gibiyiz ve hani öyle onu yapamazsın, bunu yapamazsın.
Evet, var aynı şekilde. Evet.
Ya birisi beni sıksaydı belki evlilikten daha bir çekinir hale gelebilirdim.
Yok. Zaten bence şeyden de belli oluyordur hani bu şekilde YouTube kanallarımız olması.
Tabii, aynen öyle ve hani şey birlikte ortak şeylerden zevk alıyorsun ve hani bir şeyler yapıyorsun.
Hı hı.
E zaten hani niye birlikte olmuyorsun? Yani bir sebep yok onun için ve zaten daha şu an daha rahat, daha güzel vakit geçiriyoruz.
Aynen.
Ya bilmiyorum daha iyi oldu her şey.
Evet.
Nasıl diyeyim?
Mesela buralara yalnız gelmedim ben. O konuda kendimi şanslı hissediyorum yalnız geleceğimi.
Tabii tabii ben de öyle.
Zaten her şeyi birlikte yapmak istiyorduk. O yüzden bu şekilde daha güzel oldu evlenmek.
Evet. Ben şey Tabii tabii o çok güzel.
Beraber öğrendik, buraları keşfettik, yaşadık.
Ben şey diyorum en iyi arkadaşımla evlenmiş gibi o hani böyle hani derler ya en iyi arkadaşım falan.
Evet. Ha, çok güzel bir şey bence. Eşinle arkadaş olabilmek çok güzel.
O güzel bir şey aynen öyle.
Yani dediğim gibi çok kişisel bir durum bence bu.
Bence de.
Evliliğe bakış açısı ama tek kişinin değil, iki kişinin de evliliğe bakış açısıyla alakalı diye düşünüyorum.
Evet. Ya bir de bizim mesela şu an evimizi hani biliyorsundur, biliyorsun öğrenci evi gibi şu an benim burada.
Hı hı.
Hani Ezgilerin daha şey sizin daha eşyalarınız geldi.
<laughs> Yani biz biraz daha çeyizler falan geldi evet buraya.
Ha bizim öyle de bir durum olmadı. Şu an ben şey gibi hissediyorum. Sanki üniversitede ben tek başıma yaşıyordum zaten. Üniversitedeki yaşadığım eve bir arkadaşım gelmiş gibi ya da işte bir Feyyaz gelmiş gibi hissediyorum. Ya böyle bir hayatımda değişen bir şey olmadı hiçbir açıdan.
Evet.
O yüzden bilmiyorum güzel oldu yani.
Aynen. Bir tane soru değil ama şey var. Harikasınız. Sizi uzun zamandır severek takip ediyorum. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bir de ortak takip edenler var bize. O da güzel oluyor.
Evet evet onlar çok güzel oluyor. Zaten birlikte fotoğraflarımızı görünce çok mesaj geldi öyle.
Ezgi Hoca'yı da. Aynen.
Sizi bir arada görmek çok güzel.
Evet.
Şaşıranlar falan oldu.
İlk atandığınızda okula uyumdan bahseder misiniz? Ben okula alışamıyorum demiş birisi.
Hmm. Ya o biraz şeyle alakalı, okul idare, okuldaki öğretmenler ve öğrencilerle alakalı çok kişisel bir durum.
Biraz önceki soru gibi oldu yine kişisel, evet.
Yani tabii yani hani bazı ya benim de arkadaşlarım var alışamadıklarını söylüyorlar.
Şans biraz da bence.
Kimisi ise böyle bir ay daha alışıyor ve hani o ortamda senelerdir oradaymış gibi oluyor.
Evet.
Bir de kişisel karakterle de alakalı. Hani çok böyle nasıl diyeyim çekingen biriysen ve oraya giremiyorsan işte ortama giremiyorsan aynen.
Çekingen bir kişilik. Çünkü çok kalabalık bir ortama giriyorsunuz bir anda ve her gün orada vakit geçiriyorsunuz.
Ya bir de öğrencilerle de alakalı. Hani seni nasıl diyeyim motiv tabii öğrenci profili önemli bir durum.
Tabii tabii. Öğrenci profili, yani okul, şehir de önemli.
Nasıl bir okulda olduğun çok önemli.
Yani oraya adapte olmak. Ya bir anda hayatın sadece okul değil ki sadece atanmak değil.
Tabii her şey değişiyor.
Hayatınız boyut değiştiriyor. Benim öyle oldu. Yani geçen seneki hayatımla alakası bile yok şu an <laughs> yaşadığım hayatın.
Evet.
O yüzden yani dediğin gibi okul idaresi de çok önemli. Diğer öğretmenler, yani okula ısınmak. Umarım herkes bu konuda şanslı olur.
Evet.
Çünkü gerçekten işi sevmemek, oraya alışamamak çok çok zor bir durumdur.
Çok kötü. Ya bir de şey böyle hani düşünsenize her gün işe gidiyorsun işte ve motivasyon orada olmak istemiyorsun zaten ne kendine faydan oluyor ne de karşındakine faydan oluyor.
Orada olmak istemiyorsun mesela. Verim olmaz.
O da kötü bir şey. Mesela bizim geçen sene pandemi olduğu için okullar bayağı kapalıydı.
Mesela orada bir şey olabilir.
Mesela şey oldu böyle okula ait hissedemedim kendimi. Yani 2020'de atandım ama o bir sene böyle işte alışma süreci tam alıştım dedim böyle bu sene işte başladık sonra norm durumum oldu falan başka bir okula geçtim bu dönem.
Hı hı. Evet, şu an mesela yeniden atanmış gibi hissetmişsindir, değil mi?
Öyle oldum zaten. Tabii tabii bu sene şimdi bu dönem Şubat ayından sonra yine alışma sürecim. Hani şu 2 aydır işte bu aralar alıştım diyeyim. Zaten bir ay sonra yine tatil olacak. İnsan alışıyor ama biraz zorluyor tabii alışkan. O kişisel karakterle alakalı bir durum biraz.
Tabii ki ya alışmışsın. Evet. Evet. Ben mesela pandemiye denk gelmedim. O yüzden çok aşırı zorlanmadım böyle.
Evet senin normal bir dönemdi.
Böyle hani ortam da beni çok şey yapmadı. Sıcak karşılandım gerçekten. O açıdan bir sıkıntı yaşamadım. Umarım herkes bu konuda şanslı olur.
Evet,
En yaşlı takipçiniz ve meslektaşınız olarak sizi takdir ediyorum.
teşekkür ederim.
<laughs> Öğretmenlik kutsal bir meslek. Görevinizi yaparken ne hissediyorsunuz?
Ya ben bir kere şey hani 4 senedir ben çalışıyorum.
Evet, daha öncesinde de çalıştım.
Öyle daha öncesi de var işte özelde çalıştım, ücretli yaptım, devlet falan 2 sene bitti. Bilmiyorum heyecan hep böyle oluyor. İster istemez özellikle bir yeni sınıfa girerken çok heyecanlanıyorum hala böyle öğrenciler nasıl vesaire.
Hı hı.
Ama çok güzel bir duygu ki özellikle karşıdan şimdi sınıfa da girdiğim için karşıdan böyle bir dönüt alınca sen ona bir şeyler öğrettiğini görünce yani verimli olduğunu hissedince o kadar mutlu oluyorsun ki ya da öğrencilerle arandaki diyalog iyi olunca sana işte iyi nasıl diyeyim İşte öğrenciler sana güvendiğini hissedince böyle daha güzel bir ortam oluşunca diyorsun ki aa evet yapıyorum bir şeyleri doğru yapıyorum ve bu insanı hani ya nasıl diyeyim, motivasyon olarak da yükseltiyor, manevi olarak da doyum sağlıyorsun.
Çok güzel. Evet. Doyum. Hı hı. Ya benim de aynı şekilde ama şey ben mesela daha öncesinde çalışmadım. İlk defa MEB'de yani göreve başladım bu sene. O yüzden benim için inanılmaz heyecanlı oluyor.
Hmm.
Hatta ben böyle lisede de önceleri düşünmüyordum lise kademesine çalışmayı. Çünkü yaşım yakın. Hani nasıl olacak böyle arkadaş gibi mi olacağız, nasıl olacak, kendimi nasıl saydıracağım derken şu anda hiç öyle hissetmiyorum.
Evet.
Gerçekten o kadar hani böyle size karşı ne bileyim nasıl söylenir? Böyle hani çocukların size değer verdiğini ya da birazcık böyle onlar üzerinde yani hayatına küçücük bile dokunabildiğinizi hissettiğinizde gerçekten çok mutlu oluyorsunuz.
Evet. Evet.
O açıdan bence çok farklı bir meslek ya.
Evet, değişik bir tatmin duygusu var oluyor.
Evet, çok hani diğer mesleklerde olmayan bir şey var bence.
Yani evet. Bir de şey böyle işe gidiyorum demiyorum ben hiçbir zaman. Yani okula gidiyorum.
Evet.
Yani okula gidiyorsun ve hani iş olarak görmüyorum ben yaptığım mesleği şu an.
Doğru.
Böyle İngilizce derslerinde genel olarak zevk alıyorum.
Evet.
Tabii ki insanın bazen motivasyonunun düştüğü durumlar oluyor, olaylar olabiliyor.
Tabii ki.
Kendinin de iyi kişisel hayatıyla da ilgili ama genel olarak o sınıfa girdiğinde her şeyi bir köşede bırakıp moralin bozuk bile olsa o sınıfa gülerek girmek zorundasın ki karşı tarafta hani böyle de durumlar oluyor.
Kişisel hayatınla ilgili oluyor. Evet.
Mesela hastasın, yorgunsun, hiç iyi değilsin ama sınıfa o şekilde giremiyorsun.
Hı hı. Evet.
Zaten çocuklardan da böyle güzel bir dönüş alınca her şey bitiyor.
Aynen. Sevmeleri bile seni mesela şey yapıyor değil mi?
Aynen. Özellikle küçük yaş grubunda bu çok oluyor.
Çok mutlu ediyor. Küçük yaşta çok güzel.
Böyle sarılıyorlar sana falan mektuplar.
Evet.
Bilmiyorum, çok güzel, hala da saklıyorum mesela öyle şeyleri.
Aynen. Benim bir arkadaşım da anaokuluna görevlendirmeye gidiyor. Diyor ki koridorda yürüyemiyorum.
Onlar daha da <laughs> evet.
Bacaklarıma sarılıyorlar <laughs> mesela.
Evet.
Ben onu da bir yaşamak isterdim yani düşünürüm ileride daha küçük kademelerde çalışmayı.
Güzel oluyor.
Onun da bence duygusu çok farklı.
Evet evet.
Gerçekten hani kutsal bir meslek olduğu konusuna katılıyorum ben de.
Evet.
Aslı Hoca'nın Batman hakkındaki izlenimlerini paylaşabilir misiniz?
Evet, Batman hakkında. Yani şey, bu kanalda o kadar çok Batman'la ilgili video var aslında. Orada takip edenler biliyordur aslında ama şöyle kısaca bir hani çünkü çok uzun video çekmek gerekiyor ama evet.
Evet. Tabii tabii çok ama yani kanala bakarsanız eğer Batman'ı tercih etmek yani düşünenler çok fazla Batman'la ilgili içerik var.
Evet. Şöyle kısaca bahsedeyim. Şimdi bir kere Batman Güneydoğu'da yer aldığı için öncelikle iklim olarak bahsedeyim. Kars'la alakası yok.
<laughs> Evet doğru.
<laughs> Çok sıcak bir yer. Mesela biz buraya gelirken kısa kollarla falan geliyorduk.
Zor ikna ettim oldu.
Evet, mont falan şey, Ezgi diyor ki aynen, ben sürekli diyorum ki biz trench coat'a geçtik.
<laughs> Biz trench coat'a geçtik diyorsun ya her gün.
Feyyaz hatta buraya gelirken şey dedi. Dedi ki of dedi, ben niye bu botları giydim, sporla gelecektik falan. Burada donduk, o ayrı bir konu. İklim olarak çok farklılar. Sıcak bir iklimi var gerçekten. Kışları böyle çok sert ve soğuk geçmiyor. Hani Kars'la kıyaslıyorum tabii ki.
Hı hı.
Antalya'ya göre kışları daha soğuk geçiyordur. Çünkü birden böyle karasal iklim olduğu için gece gündüz arası çok fark.
Evet evet. Şey karasal. Hı hı.
Mesela geceleri hep böyle eksilerde gezdik. Gündüzleri de daha nispeten iyi oldu. Ama bu sene daha fazla kış yaşadık ama genel Türkiye olarak öyleydi zaten.
Evet.
İklim olarak daha iyi. Şöyle bir avantajı var. Yazın burada olmayacaksanız eğer, Batman'da olmayacaksanız zaten memleketinize gidecekseniz hani yazı sizi sadece Mayıs ve Haziran ayında etkiliyor.
Hı hı.
Bir de Eylül, Ekim'in başı gibi etkiliyor. Yani şöyle 3-4 ay bir sıcak var. Diğer aylarda kışı rahat bir şekilde geçirebiliyorsunuz. Faturalar yüksek olmuyor. Mesela ben senin fatura fiyatlarını duyunca şok oluyorum.
Evet. Çok hala geliyor <laughs> bana.
Evet, hala geliyor ve hani biz çok ısınıyoruz. Yani böyle bir avantajı var. Onun haricinde Batman gelişmiş bir şehir. Gerçekten nüfus olarak da 600-700 bin falan nüfusu ve imkan olarak da çok gelişmiş bir yer. Sosyal aktiviteleri çok fazla, zaten videolarda görünüyor. Caddeleri büyük, ışıl ışıl. Yani güzel bir şehir. Konum olarak da çok güzel bir kere. Çünkü tam aynen öyle.
Evet, kavşak noktası gibi değil mi? Orada Güneydoğu illerine.
Komşu şehirlerimiz Bitlis mesela. Bitlis var, Siirt var, Mardin, Diyarbakır.
Diyarbakır çok yakın.
Bunlar komşu şehirler olduğu için Batman'da yapacak çok bir şey yok. Yani hani bir Kars gibi hadi gideyim işte tarihi yerlerini göreyim diyemiyorsunuz.
Evet.
Hasankeyf vardı. O da biraz şehrin dışında.
Hı hı.
Orası da şu an biraz daha eski hali olmadığı için hani turistik olarak şey değil. Yani Batman'a turist olarak gelen bir şey olmuyor.
Hı hı. Kesim yok. Hı hı.
Ama komşu şehirler olduğu için çok güzel bir şekilde hafta sonunuzu da değerlendirebiliyorsunuz. Havaalanı var bir kere, ulaşımı güzel.
Evet. En kötü mesela Diyarbakır'dan da gidiliyor direkt uçuşla.
Tabii tabii, Diyarbakır'dan gitmiştik mesela biz.
Çok yakın olduğu için.
Aynen, baktık Batman'da fiyatlar pahalı ya da uçak yok.
Evet.
Hop Diyarbakır'dan gidebiliyoruz. Diyarbakır'ın yakın olması çok iyi çünkü Diyarbakır çok gelişmiş bir şehir.
Hı hı. So-
Yani İstanbul, Ankara, Bursa ve diğer ya çok gelişmiş bir şehir.
Öyleymiş. Evet. Merak ediyorum ben de orayı.
O yüzden hani Diyarbakır'a komşu olmak çok avantajlı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Onun haricinde
Sosyal yaşam da bence iyi durumda.
çok iyi.
Kars'a kıyasla çok çok iyi.
İyi. Tabii tabii çok iyi.
Hı hı.
Yani restoranlar her sokakta biz şok oluyoruz.
Evet.
Yani bir sokakta bu kadar kafe olamaz. Hatta diyoruz ki bunların hepsi nasıl iş yapıyor? O kadar çok kafe var ki bizim evin altında bile kafe var.
Evet.
Yani çok enteresan bir durum var orada mesela. Bir de kafelerden bahsetmişken yemek kültüründen de bahsedebilirim.
Hı hı.
Tam böyle Batman yeni bir şehir oldu biliyorsunuz. 1990'larda Siirt'ten ayrılarak şehir oluyor ve hani kendine ait böyle has yöresel yemekleri vesaire yok ama diğer şehirlerin böyle yemeklerini, yemek kültürünü o kadar şey yapmış ki, harmanlamış ki çok güzel bir yemek yeri.
Evet. Harmanlamış gibi değil mi? Evet ya gelince ilk odağım benim yemek olacak mesela.
Aynen. Çok güzel yemekler var ve ettir, odur budur bu tarz şeyler harika.
<laughs>
Kira olarak doğuda biraz ucuz bir şehir değil. Yani mesela Kars'la kıyasladığımızda bizim bu evin üçte biri bir ev.
Evet. Doğru.
Siz mesela bu eve işte 1100 veriyorsunuz.
Hı hı.
Biz 2000'e yakın para veriyoruz. Yani kira olarak biraz daha maalesef pahalı.
Evet.
Ama merkezden bahsediyorum bu arada. Biz de merkezdeyiz ama genel olarak mutluyum yani.
Evet. AVM var birkaç tane mesela benim için.
Tabii.
<laughs> Karşılaştırınca aynen önemli, güzel.
Ha evet, o da çok önemli. AVM'si var, tiyatrosu var, sinemalar var.
Sinem konsere gittiler mesela.
Hani bir tane sinema değil.
Konser oluyor.
Konser var.
Hı hı.
Mesela en son şeyin konserine gittik.
O gün Sanlısoy.
O gün ve çok yani şöyle bir şey. Normalde o gün Sanlısoy'u gidip de En önde masada oturarak izleyemezsin Batı'da.
Evet, orada yeni bir imkan oluyor.
Ama burada adamla fotoğraf çekindik falan yani. O kadar hani güzel şanslar oluyor ve öğretmene de çok değer veren bir şehir. O açıdan da güzel, hem böyle modern bir şehir, hala da böyle öğretmenin de değerinin bilindiği bir yer olması insanı ister istemez mutlu ediyor.
Evet.
Başka var mı?
Evet. Böyle.
Değil mi? Genel olarak bu şekilde yani.
Güzel oldu. Aynen. Evet. Batman hakkında da birazcık hani şey merak edenler varsa bilgilenmiş olurlar.
Aynen konuşmuş oldum.
İnşallah faydalı olmuştur.
Evet, umarım.
<laughs>
Yine bir sorularınız olursa aşağıya yazarsanız ben yine yardımcı olmaya çalışırım, cevaplarım.
Evet, sen de cevap versin.
Zaten kanalda da bayağı video var.
Çok çok var.
Onlara da bakabilirsiniz.
Yani zaten orayı tercih etmeyi düşünenler bence mutlaka girip izlesinler.
Evet.
Çünkü çok yani detay çektiniz.
Çok detaylı. Yani geçen seneden beri.
Geçen yıl çok daha fazla. Hani sokaklarına kadar görebilirsiniz yeme içme kültürü.
Evet.
Hatta yeni bir seriye de başladılar şimdi. Orada farklı işte aynen bir şey.
Evet, her hafta bir şey yiyor.
Mesela bir hafta baklava, bir hafta çiğ köfte gibi böyle oradaki yeme içme yerlerine gidiyorlar.
<laughs> Aynen.
Gerçekten o da çok eğlenceli bir seri oldu.
Evet.
Ben de severek takip ediyorum.
Şey diyorlar şu an yeni atananların hani bizi görmeme şansı yok ki gerçekten öyle. Çoğu yeni atanan Batman öğretmen bizi görüyor.
Evet, yani YouTube'a Batman yazınca çıkıyordur zaten.
Aynen. Yani YouTube'a bakmayan kişi sadece bizi görmez ama bakan herkes mutlaka bir görmüştür.
Tabii tabii.
O yüzden böyle yolda molda da karşılaşıyoruz, tanıyorlar.
Güzel bir iş ama. <laughs> Evet, bana da oluyor.
Biraz değişik bir duygu, evet abi.
Ama güzel bir şey yapıyoruz. Gerçekten ben de hani tercih döneminde ya da atın merak ederdim ve bu şekildeki çekimler daha çok bilgi veriyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Birebir yaşıyoruz çünkü biz direkt tecrübelerimizi paylaşıyoruz.
Evet. Ve hani güzel dönüşler almak da çok mutlu ediyor ki hala devam ediyor.
O yüzden.
Şimdiye kadar hiç öyle negatif bir yorum almadım. Birkaç tane hani şeye gelmişti işte Batman'ı ne kadar biliyorsunuz da tanıtıyorsunuz gibi.
Hı hı.
Biz zaten tanıtmıyoruz.
Yani ama yani siz de keşfediyorsunuz.
Yani ne yaşıyorsak keşfediyoruz. Zaten ben videolarda diyorum ki birlikte keşfediyoruz Batman'ı.
Ben de aynı şekilde. Evet.
Bunlar da güzel dönüşler oluyor. Mutlu oluyoruz yani genel olarak.
Evet. Teşekkürler.
Ne demek?
Evet, çok uzatmadık. Böyle kısa bir sohbet ve az az soruları cevaplamaya çalıştık.
Evet, güzel oldu.
Güzel oldu. Zaten Aslı'nın kanalına da bir video çekeceğiz. Onu da yayınlandığında yayınlanmış olur ya da muhtemelen kartlara bırakırım.
Evet.
Onu da bakıp onu da izleyebilirsiniz. Güzel bir video oldu değil mi?
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. <laughs>
Ben teşekkür ederim. <laughs> Şey gibi oldu. Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kanalıma konuk olduğun için.
Ne demek?
O zaman izlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.